Merhaba arkadaşlar, Oto Kaşif kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir araç çekimiyle karşınızdayız. Çekeceğimiz araca geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Şöyle de bakalım. Fiat Egea. Evet dostlar, bugün iki bin on dokuz model Fiat Egea bir altı E-Torq otomatik Street Hatchback ile beraberiz. Bu araçta bir altı atmosferik benzinli dört silindirli bir motor bulunuyor. Bu motor yüz on beygir güç, yüz elli iki Newton metrede bir tork üretebiliyor. Araçta otomatik altı, A T altı olarak geçen altı ileri, e, tork konvertörlü bir şanzıman bulunuyor. E, bin üç yüz kilogram civarında bir ağırlığa sahip. Bu motor ağırlık ve şanzıman verisiyle beraber sıfırdan yüze on bir buçuk saniyede çıkabiliyor. Yine fabrika verisine göre yüz doksan iki kilometre bir son hızımız bulunuyor. Bagaj hacmimiz üç yüz seksen litre civarında, şehir içerisinde dokuz nokta iki, şehir dışında dört nokta altı, ortalamada altı nokta üç litrelik bir yakıt tüketimi sunabiliyor ve depomuz ise elli litre civarında. Aracımız bilindiği üzere C segmenti hatchback beş kapı bir araç. Donanım kısmına baktığımız aslında, e, Easy Urban Launch olarak gidiyor. Tabi ara donanımlar var, Easy Plus, Urban Plus, Launch Plus gibi donanımlar da bulunuyordu. Ama hatchback tarafına baktığımızda işte Street, Mirror, S-Design gibi, e, donanım paketleri de vardı. Bugünkü aracımız Street, yani giriş paket bir araç. Motor kısmına baktığımızda ilk başta geldiğinde aslında bir dört Fire, işte bir üç Multijet, e, bir altı Multijet'lerle veya işte, e, bir altı e-Torque'larla gelmişlerdi. Sonra işte bir ara dönemde, e, bir dört T-Jet'ler kullanıldı. E, sonradan da yine bir sıfırlık Firefly olarak geçen, e, turbo benzinli motorlar ve sonradan yine bir beş hibrit motorlar gelmişti. Karoser tipine baktığımızda hatchback beş kapı, işte sedan dört kapı, e, station wagon beş kapılı, e, sonradan da yine cross diye geçen modellerinde cross hatchback ve cross station wagon versiyonları vardı. Egea ilk olarak bizim karşımıza iki bin on beş yılında çıktı. Linea'nın yerine gelen bir model olarak söyleyebiliriz. E, Avrupa'da Tipo ismiyle de biliniyor. E, Amerika'da ise Dodge Neon tarzı ismiyle satışa sunulmuştu. Dediğim gibi bugün, e, Egea ile beraberiz. Daha önceden birçok videosunu çekmiştik Egea'nın. E, bugün ise en mantıklı araçlarından birisi olan, yani zamanında uygun bütçeli otomatik araç almak isteyenlerin, e, çokça başvurduğu araçlardan bir tanesiydi. Tabii altı, e, bu E-Torq motor sonradan emisyon nedeniyle, e, Fiat tarafından kaldırıldı, artık kullanılmamaya başladı. Onun yerine işte bir sıfır motorlar gelmeye falan başladı. Yine bir dönemde dediğim gibi bir dört T-Jet güzel, e, böyle ciğerli makineleri de vardı. Onu da sonradan kullanmamaya başladılar. Şu anda en çok bildiğimiz işte bir dört Fire, e, gitmeyen model denilen, Böyle herkesin yerden yere vurduğu bir motor seçeneği var. Gerçi ben o motoru da denemiş birisi olarak şehir içerisinde yeterli olduğunu söyleyebilirim. Ee, dediğim gibi en çok bilinen motorlar bir dört işte Fire'lar, bir üç Multijet'ler ve bir altı dizellerle biliniyor bu araçlar. Ee, ama bugün de bir altı E-Torq modeliyle beraberiz arkadaşlar. Onun detaylarını anlatmaya başlayayım. Şimdi Street paketli olmasına rağmen şöyle mercekli farlar güzel görünüyor. Hatchback'lerde zaten bu tarz farlarla gelmişti. Ee, yanlış hatırlamıyorsam e, diğer tipten, yani merceksiz tiplerden e, farları hatchbacklerde kullanılmamıştı diye hatırlıyorum, en boşu da olsa. Altta şöyle e, L şeklinde ya da J şeklinde diyebileceğimiz gündüz farlarımız bulunuyor. L E D şeklinde yine bunlar güzel. Bu paketimizde sis farlarımız yok. Orta kısma baktığımızda ortada bir Fiat logosu. Panjurun et altında normalde işte şuralarda çizgi çizgi e, kromları olan, altında kromu olan modelleri de dediğim gibi var ama Street pakette bunlar gelmiyor. Tampon böyle kaputa kadar uzatılmış. E, detaylarını zaten bildiğimiz otomobil. En azından Egea'ya yabancı değiliz Türk milleti olarak. Şöyle baktığımızda yandan görüntümüz ise bu şekilde. Dediğim gibi hatchback bir kasaya sahip bu aracımız. Ee, şöyle siyah jantlarla geliyor. Ee, giriş paketi olmasına rağmen çelik jantlarla gelmesi güzel. Ee, çamurluk üzerinde şöyle sinyallerimiz var. Aynalarımız mat siyah renginde. Kapı kolları yine mat siyah renginde. Bunların tabi dolularında krom renkte gelenler vesaire de vardı. Marşpiyer önde ayrı, arkada birleşik şekilde tasarlanmış. Ee, aslında baktığımızda görselde güzel bir olan bir araç. İşte şöyle orijinal bir spoiler yapısı, şu yandaki flaplı yapı gerçekten güzel görünüyor. Arka tarafta daha da şöyle hatchback özellikle sportif, güzel göze görünen araçlardan bir tanesi. Ortada Fiat logomuz var. Stoplarımız iki parçalı, yarı kısmı çamurlukta, yarı kısmı bagaj kapağı üzerinde. Sol tarafta Egea yazısını görüyoruz. Sonradan takılma bir e, park sensör, pardon, kameramız bulunuyor. Şöyle park sensörlerimiz de orijinalde var arkadaşlar. Aşağı kısma baktığımızda ise e, tampon üzerinde hem reflektör hem de sis farı olarak kullanılan e, aydınlatmaları görüyoruz. Tamponun altlarında yine siyah malzemelerimiz var. Arka tarafta da. Hemen şöyle arabanın arkasındayken bagajını göstereyim sizlere. Buradan buton yardımıyla açılıyor. Tam olarak da görüntümüz bu şekilde. Bagajın büyüklüğü yeterli seviyede. C segment hatchback bir araçtan beklediğiniz düzeylerde çok büyük değil, çok da küçük değil. Burada sadece işte bir dört beş parmaktan yüksek bir yükleme eşiği var. Sadece onu söyleyebilirim. Genel olarak düz bir yapıya sahip. Şuralarda bir girintilerimiz, çıkıntılarımız var. Buralara pek bir şeyler koyulmuyor. Onlar pek anlamsız duruyor ama oralara yine şuralara mesela bir şeyler takılıp böyle e, avadanlığı falan yerleştirenler de oluyordu diyelim. Şöyle kancalarımız var plastik. E, buraya poşet vesaire asabilirsiniz. Yine köşelerde demir kancalarımız var. Büyük eşyanızı buraya sabitleyebilirsiniz. Bu pakette burada kap, boş paket, e, kapağımız var. Ama da, pardon, burası açılıyor mu? Evet, boş bir kapak. Buranın altına ama e, bir on iki volt çıkışı olan modellerde var. Şunu kapatayım tekrardan. Bir tane aydınlatması bulunuyor. Koltuklarımız ikiye bir oranında yatabiliyor. Arkası da yine kaplı olması güzel. Burada yine panzotumuz var. Ee, şu yukarı kısımlarda şuralarda şöyle göstereyim. Gri renkte bir parçayla gelmiş bunlar. Plastik güzel. Ee, en azından kapılı olması güzel. Şurada yine bir tane kaplamamız var. İç üstünde iki tane de tutamağa yer verilmiş. Gayet mantıklı, güzel bir iş çıkarmış Fiat mühendisleri burada. Evet, hemen kapılara geldim.
Kapı hissiyatları yeterli seviyede diyebilirim. İçerisi bu şekilde. Buralarda kullanılan malzemeler sert arkadaşlar ama böyle dokulu güzel bir malzemesi var, onu söyleyebilirim. İç açma kollarımız bu modelimizde siyah renkte geliyor. Buralar yine siyah sert malzemelerle geliyor. Tabi bunun deri olan versiyonları falan da vardı. Cam otomatiklerimiz ve arka cebimiz bu şekilde görünüyor burada. Şurada yine tutamak kısmında da bir şeyler koyabiliyorsunuz yani. Bu da altı boş değil. O da güzel diyebiliriz. Ön tarafa geldim. Ön kapının hissiyatları yeterli seviyelerde. İçerisini tekrardan gösterdim. Bu kısımda da yine sert malzemelerimiz var arkadaşlar ama dediğim gibi arkadaki gibi dokulu bir malzeme. Kolum koyduğum yerlerde yine bu paketimize sert malzemelerimiz var. Ee, şöyle bir küçük, küçükçe bir cebe yer verilmiş. dört cam otomatikimiz böyle artık Fiat'ların bütün modellerinde kullanılan e, buton yapısı burada da var. Şoför kısmında koltuk, koltuğunda e, yükseklik derinlik ayarı bulunuyor. Hemen aracın içerisine bineceğim sizler için. Hop, birazcık aracın koltuğunu geri çekeceğim. Evet, çektim. Evet, arabanın içerisine yerleştim. Şimdi hemen aracın içerisinde neler var hemen bakmaya başlayalım. Buralarda yumuşak malzemeler kullanılmış. Eski tip torpido dediğimiz torpidodan var burada. Burada normalde şöyle düşük olan versiyonu, şurada tablet ekran gibi çıkan versiyonları da vardı. Şöyle bakalım. Ee, yan camların busunu açmak için bir hava menfezi. Burada benim için olan bir hava menfezi. Altına gri çizgi dönülmüş, güzel olmuş. Bu büyük bütün Fiat modellerinde gördüğümüz, benim aracımda dahi, şurada mesela benim aracımda. O modelde dahi kullanılan buton yapısına benzer bir buton burada da bizi karşılıyor. Tabi modelde ön sis olmadığı için şurası boş kapak, arka sisimiz, E S P off tuşumuz var, lastik basıncı ve far yükseklik ayarı buraya alınmış. Burada herhangi bir cebimiz bulunmuyor. Göstergelerimiz beyaz renkte yanıyor. Ee, gayet net, okunarlı, okunuklu, okunurluğu iyi, güzel. Okunuklu ne demek ya? Okunurluğu gayet güzel. Yeterli seviyede bir gösterge yapısı var. Ee, şöyle görüldüğü üzere sol tarafta bir tane hız kadranı, sağ tarafta devir saatimiz var. Onların böyle köşesine yedirilmiş sağ tarafında e, dijital şeklinde görebileceğimiz bir sıcaklık ve yakıt göstergesi bulunuyor. Ortadaki ekranın büyüklüğü falan da gayet güzel. Buradan çok birçok veriyi görebiliyoruz. Özellikle şöyle dijital olarak hızı görebilmemiz de güzel detaylardan bir tanesi. Bu modelimizde far sensörümüz bulunmuyor. Yağmur sensörümüze bakıyorum. Yağmur sensörümüzde yok dostlar. Otomatik aran dikiz aynamız da bu modelimizde bulunmuyor. Street'te yani bulunmuyor. Ee, Dönemde satılan bütün Egea'larda gördüğümüz direksiyon yapısı bu araçta da var arkadaşlar. Şöyle üç kollu, ele güzel oturan, deri bir kaplaması yok bu modelimizde. E, deri olanları da bulunuyordu. E, sol tarafta işte menü ile alakalı ve e, multimedya ile alakalı tuşlara yer verilmiş. Sağ taraf ise boş bu modelimizde. E, şu altta gri çizgi falan da güzel görünüyor baktığımızda. Bunda tabii City fonksiyonumuz da var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani direksiyon yumuşatma fonksiyonumuz da bulunuyor. E, şu şekilde bir anahtarımız var. Sonradan bir kaplama yapılmış. Güzel görünüyor da. Şu ekranda sonradan takılma olduğundan dolayı buna ilgili pek bir şey anlatmayacağım. Şurada hocamızın telefonu var. Onu ben şöyle bir çekeyim. Şöyle bu göstermeye çalışayım sizlere.
E, burada iki tane iki tane hava menfezi bulunuyor. E, şu aşağı kısımda görüldüğü üzere bir tane sit fonksiyonumuz var. Şurada bir tane merkezi kilit tuşumuz bulunuyor. Şurada dörtlü flaşör tuşu. Şurada ise böyle airbagleri görebileceğimiz, kapattığımız ışığı yanan bir kısım geliyor bizim karşımıza. Şurada yine gri bir ünite olması güzel, ayrı bir hava katmış. Manuel bir klimamız var. Bunun hissiyatı gayet güzel, böyle tık tık güzel yerlerinde. Ee, şöyle turuncu turuncu yanıyor aydınlatması da. Aşağı kısma baktığında bir tane on iki volt çıkışımız var. Burada bir tane U S B'miz bulunuyor. Şu alanda büyük bütçe. Buraya bir şeyler koyulabilir bayağı. Evet, e, A C T altı olarak geçen şanzımanımızın kolu bu şekilde. Sol tarafında e, şanzıman haritası bulunuyor. Manuel olarak da kullanmaya izin veriyor. Şöyle bir körüklü yapısı var. Dikişi falan güzel görünüyor. Buraya geldiğimde iki tane bardaklığımız var. Bardaklığın etrafında kıskacımız yok ama böyle şişe koyduğumuzda mesela şöyle sallanabiliyor. Şu orta kısmı sığıyor mu? Şöyle sığıyor ama sallanıyor yani. Bir kıskaç olsa daha iyi olabilirdi. El freni benden tarafta. Ee, şu şekilde bir kolçağımız da geliyor bu aracımız. Şöyle ileri geri hareketleri var. Açtığımızda ise şöyle bir alan çıkıyor buradan. Gayet yeterli seviyelerde diyebilirim. Koltuklara baktığımda ortada böyle gri renkler falan kullanılmış. Yanal destekleri falan güzel görünüyor. Ee, ergonomik güzel koltuklar bunlar. Kumaş yapısıyla yeterli seviyede. Kilitsiz bir torpido var. Şöyle pat diye açılan bir torpido. İçerisinde bir kaplaması yok, aydınlatması bulunuyor diyelim bunun için. Şöyle bakalım, mesela şurada sert malzemeler var ama şurada yumuşak, hafiften yumuşak malzemeler geliyor. Yukarı kısma baktığımda e, kapaksız, aydınlatmasız bir güneşlik. Sol tarafta yine e, sadece ruhsat sıkıştırabileceğiniz kemere yer verilmiş bir tane güneşliğimiz bulunuyor. Bunun otomatik ayarı yok demiştik. Şurada şöyle bir aydınlatmamız var. İki bölgeli şeklinde yanıyor. O da gayet güzel. Evet, ön taraftaki detaylar bu şekilde. Hemen koltuğumu bakıyorum. Şu an kendime göre ayarlayacağım. Hop. Biraz fazla şey yaptık. Evet, şu anda bu arabayı rahat kullanabilirim. Bir tık rahat kullanabilirim. Geri gelmişken direksiyona bakayım hatta. Evet, kol direksiyonumuzda yükseklik var. Derinlikte bulunuyor arkadaşlar. O da güzel detaylardan bir tanesi. Evet, şöyleyken aracın arkasına geçeyim. Hop. Evet dostlar, şu anda Egea'nın arka tarafına yerleştim. Ön tarafta ben rahat otururken benim boyum bir seksen üç, onu söyleyeyim. Ee, burada üç dört parmağa yakın diz mesafesi var, yeterli. Onu söyleyebiliriz. C segmenti için gayet yeterli bir alan. Tabi araç kullanılan bir araç olduğundan kaynaklı bir de abimizin çoluğu çocuğu var tabi. Biraz buralarda kirler, pisler, e, şeyler olabilir, böyle tozlar vesaire. Onları görmezden gelebiliriz. Evet, şöyle bakalım. Tabi şu başlık biraz yukarıda ama e, tam gözümden hizası bu şekilde. E, şu başlıklar biraz kabaca olmuş. Yani burada oturduğumda pek önle ilgili bir e, hissiyatım olmuyor, göremiyorum bir şey. Ama şöyle ortadan doğru baktığımda koltuklarımız bir tık yukarıda olduğunu hissedebiliyoruz. Toplamda üç adet tutamağımız bulunuyor. Böyle arka tut-, e, tutamakların içerisinde şöyle kancalarımız, ceket asabileceğimiz kancalarımız var. Emniyet kemerlerimiz yukarı aşağı bulunuyor. Tavanımız gri renkte. Ee, şurada bir tane aydınlatma bulunuyor. Konumu falan güzel, yeterli seviyede. Koltuğun arkasında şöyle ceplerimiz var. Burada dümdüz bir yapı bulunuyor. Havalandırma veya U S B çıkışı vesaire yok. Ee, şaft tünelimiz kalınca var. Çok yüksek değil ama kalınca bir şaft tüneli bulunuyor. Evet, bakıyorum başka buralara.
Isofix bağlantılarımızı görüyoruz ki koltuk Isofix'imiz var. Burada herhangi bir kolçağımız bulunmuyor. Toplamda iki adet de başlığımız var dostlar. E, koltukların yapısı önde aynı kumaşlar kullanılmış. Güzel görünüyor. E, baş mesafesine de bakayım hemen sizlerle beraber. Başta da dört parmak beş parmak neredeyse baş mesafesi var. Arabanın içerisi yeterli seviyelerde diyebiliyoruz. E, C segmenti için gayet yeterli, güzel. Evet, şöyle yapıyorum. Şu köşeye bir kamera, tam da şuraya bir kamera bağlayıp bu aracı sürüşe geçiyorum. Merhaba dostlar, tekrardan hoş geldiniz. Egea E-Torque'u kullanmak yine bana düştü. Hemen sizlere araçla ilgili izlenimlerimi anlatmaya başlayacağım. Daha önceden zaten birçok Egea çektik. Ee, onlarla da videolarımız var, onları da izleyebilirsiniz. Bugün en mantıklı araçlarından birisi olan E-Torq otomatik seçeneğiyle beraberiz. Zamanında e, uygun fiyatlı alabileceğiniz en uygun fiyatlı otomatik versiyon buydu. Ee, insanların çokça tercih edeceği bir modeldi. Hatta şöyle bir şey de söyleyebiliriz. Cross'larda falan bu bir altı motor devam etseydi otomatik seçeneğiyle büyük bir ihtimal yok satardı. Ee, diğer modellerin yüzüne bakmazdı milletimiz. Şimdi ee, neyimiz var bu araçta? Görüş açılarından bahsedeceğim. Yan aynalarımızın büyüklüğü yeterli. Ee, tabii bu ortadaki aynada arka tarafı göstermekte yeterli seviyede kalıyor. Tabii otomatik kararma özelliği bulunmuyor. Ee, ama bu aynaları vesaire elektrikli şekilde kontrol edebiliyorsunuz. O güzel. Giriş paketi olmasına rağmen bu detaylar güzel. En azından dört cam otomatiğimiz var. Onu söylemek daha güzel. Yani e, arka manuel olan modeller hala maalesef e, sıfır olarak satılıyor ve yani ben onu biraz hayıflıyorum kendimce. Şimdi hatchback modeliyle beraberiz. Sedanla hemen hemen izlenimleri aynı. E, baktığımızda e, station wagon versiyonları da vardı bu aracın dediğim gibi. Sonradan da cross versiyonları gelmişti. Biraz daha yerden yükselmiş, dört santimde yanlış hatırlamıyorsam yükseltilmiş versiyonları var. E, bugün hatchback modeliyle beraberiz. Şimdi direksiyonumuzda City özelliğimiz bulunuyor. E, şu anda kapalı galiba City'mizde. Bakayım. Ya açıkmış, pardon. E, City'miz açık. Şöyle söyleyeyim. E, eski City'lerin hani kıyaslamak gerekiyor. Yani benim aracımda da mesela City fonksiyonu var. Onlara göre biraz daha sert, biraz daha hisli. E, Punto'lara göre özellikle biraz daha hisli geliyor elektrikli direksiyon. E, o güzel. E, bu direksiyonun yapısı gayet iyi. Üç kollu. Ele güzel oturuyor. E, çok fazla böyle bir görselliği yok ama yeterli midir? E, çok fazla araç hakimiyetini kaybettiğinizde bu direksiyondan biraz hissi, hissizliğinden şikayet edebilirsiniz. Çok fazla cevap vermez. Ama ve lakin ufak ufak böyle arkadan gelmelerde vesaire aracı düzeltmekte problem yaşamazsınız. Çok böyle hissiz de diyemem bu direksiyona, yeterli seviyelerde diyebilirim. Koltuklardan bahsedeyim. Koltuklarımız gayet güzel. E, kumaşları vesaire böyle uzun süre gidecek gibi duruyor. E, minder sertlikleri de o aynı şekilde sert bir yapıya sahip. E, kolay kolay bozulmaz. O da yeterlidir. Minder tarafında benim baldırımı doldurmakta başarılı. bir seksen üç boyuma rağmen bu yeterli diyebiliriz. <coughs> Yanal destek tarafı ama çok fazla değil. Yani fazla beni sarmıyor, fazla sıkmıyor.
Ee, ama böyle çok da sağa sola da atmıyor. Yeterlidir diyebiliriz. Sınıf standartlarında diyebiliriz. Dediğimiz gibi C segmenti bir araç, hatchback bir araç. Arka taraftaki yaşam alanı buna rağmen gayet güzel. Bizim yani Volkan abinin de hoşuna gitti, biraz önce demişti. Benim de yine hoşuma gitti.
Ya çok iyiymiş ya.
Gayet yeterli arka tarafta.
Burada bir tek işte bu emniyet kemerinin gene bunda da çelik halatlar gözüküyor ya.
İşte ee, abi şimdi baktığımızda Egea zaten e, ucuz maliyetle hani e, fiyat performans dediğimiz modeller var.
Yani o niye ya?
Onlardan bir araç. E, tabii ki de bu araçtan çok fazla böyle sürüş zevki olsun, e, ne bileyim çok konforlu ilerleyeyim, çok sessiz ilerleyeyim diyen kullanıcıların zaten tercih edeceği bir otomobil değil. Bu otomobil nedendir? İşte e, yürütme maliyetleri düşük, e, ucuz rakamları alabileceğiniz, yani görece ucuz rakamları alabileceğiniz, e, dediğim gibi yürütme maliyetleri düşük, otomatik bir araç alıyorsunuz, yüksek model bir araç alıyorsunuz. E, çok böyle kroniği olan bir araç değildir bu araçlarda. O türde insanların tercih edebileceği bir model. Tabii biraz daha hani ne kadar köfte o kadar ekmek diyoruz ya, biraz daha paramız varsa zaten Egea yerine başka modeller bakıyoruz. Ama ülkemizde genelde Fransızlar, yani Renault'dur, Peugeot'dur ya da Dacia'dır ve Fiat'tır. Bu yönelik eğilimleri var. Bu yönde araçları var. E, milletimiz de seviyor ki zamanında çok satmış da bir araç bu araçlar. O yüzden e, yani kötü bir araç diyemeyiz bu araca. E, iki bin on beşte karşımıza çıkmıştı Egea. E, Linea ile kıyasladığımız zaman tabii devrim gibi oldu. Egea'dan, Linea'dan baya baya güzel bir araç. Güzel hisleri olan bir araç. Onu diyebilirim. Ee, tabii kapılarda kullanılan malzemeler falan sert ama torpidoda yumuşak yapı güzel. Onu da söyleyebiliriz. Dağ dolularında da e, şuralarda yumuşak olan versiyonları vardı diye hatırlıyorum ama arkalar genelde sert olarak geliyordu. Şimdi bu aracımızda dediğim gibi bir altı E-Torq motor. Ee, bu motor atmosferik benzinli bir motor. Ee, L P G uyumlu şeklinde çalışır. L P G'li hiç problem yaratmaz sizlere. Onu söyleyebiliriz. Ee, Neden peki sonradan e, tabii Fiat bunu e, kaldırdı, artık üretmiyor, araçlarına koymuyor. Nedendir? Bu aracın motorunun sorunlu olduğundan kaynaklı değil. Bu aracın emisyon değerlerini karşılamamasından kaynaklı. E, o yüzden şu anda e, sıfırlarında şeyi yok, yani E-Torq seçeneğimiz bulunmuyor. Onun yerine bir sıfır Firefly'lar geldi. O turbo benzinli bir motor. E, tabii bundan böyle ara hızlanmalarda biraz daha torklu, daha hisli olacaktır sizler için. Onu söyleyebiliriz. Şimdi bu araçta kullanılan şanzıman da e, A T altı olarak geçen e, tork konvertörlü bir şanzıman. E, bir altı dizellerinde ve e, sadece bir altı e-Torque'larda, e, şeylerde de yoktu yanlış hatırlamıyorum. bir sıfır Firefly'larda da bulunmuyordu. Sadece bir altı dizel, bir altı E-Torq ve e, bir beş hibrit versiyonlarında otomatik seçenekleri alabiliyordunuz.
Ee, bir beş hibritlerindeki şanzımanı şu anda hatırlayamadım ama bir altılardaki D C T olarak geçen e, çift kavramalı bir şey var. E, otomatik şanzıman bulunuyor. Bunda dediğim gibi tork konvertörü altı ileri bir şanzıman bulunuyor. Bu şanzımanda böyle geçişleri vesaire hafiften belli eder. E, ama böyle çok sarsıntılı değildir. Sorunsuz bir şanzımandır. E, problem çıkarmayacak bir şanzımandır. O yönden baktığımızda motor kısmında bir sorunumuz bulunmuyor. E, şanzıman kısmı yine sorunlu bir şanzıman değil. O yüzden mantıklı. Yürütme maliyetleri dediğim gibi düşük. E, her yerde parçasını bulabiliyorsunuz. Servis olanakları bolca yaygın. O yüzden baktığımızda gerçekten mantıklı bir araç. Şimdi Gökhan hocamızın e, biz kaçıncı aracını çektik hocam ya? dört mü oldu?
Dört oluyor herhalde.
dört oluyor.
Dört oluyor.
Ee, daha önceki araçlarında işte baktığımızda ne vardı? Bir Bravo'sunu çektik, bir Stilos'unu çektik, bir de e, Punto'sunu, Evo'sunu çekmiştik. Bugün de Egea ile beraberiz. Sen hocam şeyden gidiyorsun, Fiat'tan devam ediyorsun.
Evet yani herhalde Fiat'ın bana bir üstün sadakat ödülü vermesi lazım yani bu durumlarda.
<laughs> Evet evet. Fiat,
Ya ya ben genel olarak beğeniyorum Fiat'ı şöyle yani bana sorun çıkarmıyor bu süreler içerisinde. Bir önceki Punto'yu çektiğimizde de mesela ben işte triggerini falan değiştirdik. altı bin lira para vermiştim yani hani o zaman ve yakın bir zamanlarda.
evet.
Yine bunu da aynı şekilde hani e, bakımını yaptırsam işte herhangi bir böyle bir şeyini yaptırsam çok yüksek maliyetlere çıkmıyor. Sanayiye de çok götürmüyor beni yani hani o yüzden memnunum genel olarak.
Fiat arabası öyle yani. Baktığımızda herkes böyle bir ya Fiat'la kıyaslar, kötü niyetli düşünceler olur ama yeterlidir ya.
Evet.
Ben de seviyorum. Ben de Fiat kullanıcısıyım. Ee, ülkemin şartlarında yeterli baktığımızda.
Yani bunu neye göre söylüyorum? Peugeot vardı bende çok önceleri üç yüz sekiz. Mesela o beni çok uğraştırdı. Hani sanayiyle kardeş yaptı ve anlamıyorlardı da.
Evet.
Sorun o sadece hani sanayiye gitmek değil, çözüm bulunamıyordu. Usta anlamıyordu. E, Ya küçük yerde falan yaşıyorsanız zaten hani Fiat bu durumda en iyi seçenek oluyor. Belki Ankara'da, İstanbul'da ustası da çoktur, parçası da çoktur ama küçük yerlerde biraz öyle sorunlar oluyor.
Evet. Yalıtımdan bahsedeyim ben bu arada. Ee, yalıtımımız arkadaşlar tabii doksan kilometre civarında artık rüzgar sesi almaya başlıyor. Yol sesi genelde bir var. Motor sesimiz devir yükseltmediğiniz sürece çok fazla gelmiyor içeriye ama devir yükseldiğinde bayağı içeride dört silindirli motorun sesini duymaya başlıyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Ee, süspansiyondan bahsedecek olsak çok sert bir süspansiyon diyemem ben bunun süspansiyonlarına. Ee, hafiften böyle yumuşak eğilimli, e, ufak tefek başlıklarda vesaire iyi hissettiriyor. Onu söyleyebiliriz. Çalışma aralığı çok fazla uzun değil. Ee, çok fazla böyle yüksek bir kasisten veya çok derin bir çukurdan geçerken vesaire o amortisörün çalışma sesini duymaya başlıyorsunuz. Ee, dediğim gibi çalışma aralıkları çok fazla yüksek değil. Önlerde zaten e, MacPherson kullanıyor. Arkada torsiyon çubuğu olması lazım bu araçta. E, o yüzden Yol tutuşu kısmında da yüksek hızlarda arkadan birazcık bırakmaya başlayabilir. Kafası çok kolay böyle e, kaymaz bu araçların. Yeterlidir, onu söyleyebilirim. Ama arkadan ufak ufak gelmeye başlayabilir. Çok yüksek hızlarda aynı hareketler yaptığınızda. Ama E S P sistemimiz var. O da devreye girdiğinde aracı güzel toparlayabiliyorsunuz. Problem yaşamıyorsunuz. Ee, ki yakın bir dönemde de yine videolarını ben diğer YouTuber arkadaşların da videolarını izliyorum. Bir e, buradan da selam olsun yani pek bilmez bizi ama e, Sakarya tarafında bir abimiz var. O da yine araç incelemeleri yapıyor. Onun Egea ile birçok videoları var mesela. E, yol tutuşla alakalı. E, Leon'la falan kıyaslama yapıp Leon'dan daha iyi olduğunu söylemişti. Ben onun sözlerinin <laughs> yalancısıyım. Öyle söyleyeyim sizlere. E, yani yol tutuşu kısmında yeterli seviyede diyebiliriz bu araçlar için. Dediğim gibi Türkiye şartlarında çok mantıklı bir araç. Ee, yani yüksek model, düşük fiyatta, yüksek modelli. Ee, e, yakıtı da şöyle abi, biz gerçek verilerden bahsedecek olursak e, buradaki veriden okumak istemiyorum çünkü L P G'li değil bu araç, değil mi abi?
Fiyatından.
Değil.
L P G'li değil. E, L P G'li yaklaşık on iki on üç litre civarında yürütebilirsiniz bu aracı. E, L P G'siz de dokuz on litreler civarında gider. Yani e, fabrika verilerinin altı yedi bilmem ne diyebilir ama onlar gerçekçi kullanım değil böyle. Onlar bayağı e, test ortamlarında yapılan bir kullanım. Ama dokuz on litreler civarısının, civarında ilerlersiniz. on litre üzerinde çıkabilirsiniz. O sizin tamamen kendinize bağlı performansı kullanımda on bir litrede belki görebilirsiniz. iki litre de üzerine eklediğinizde ne yapar? on üç litre civarında bu aracı çok güzel yürütebilirsiniz. Baktığınızda L P G uyumu da var dediğim gibi. Ee, onda da problem yaşamazsınız. Böyle araç e, çok böyle alçak bir yapıya da sahip değil. Böyle ufak tefek köy yollarında falan da güzel gidebilirsiniz, ilerleyebilirsiniz. O da güzel bir yapıda diyebiliriz. Tabi bunu Egea Cross tarafında da dört santim yükseltilmiş versiyonda yine tercih edebilirsiniz. Tamamen size bağlı. Ee, şimdi Egea ile ilgili izlenimler genelde bu şekildeydi. Biz videolarımızı Bolu'da yapıyoruz. Ee, küçük bir şehir bilindiği üzere. Ee, araçları bulmakta çoğu zaman işte Volkan abi zaten uğraşıyor bu işte sağ olsun. Ee, çoğu zaman zorluk çekiyoruz. Niye zorluk çekiyoruz? Ee, genelde bir satış <laughs> olma ihtimali çok fazla oluyor. Hocamız mesela artık müdavimimiz oldu. Her zaman aracını sağ olsun istediğimizde getiriyor bizlere yeni bir araç aldığında. Ama e, hani böyle dostluk kurduğumuz arkadaşlarımız, abilerimiz de olabiliyor. Ama şöyle bir şey de olabiliyor. Ön yargı da olabiliyor insanlarda büyük bir ihtimalle. E, son dakika e, işte çekmekten vazgeçen, bahane uyduran e, ya da ne bileyim gecenin üçünde beşinde mesajla dönüş yapan, ben yarın gelemeyeceğim gibi, biz o anda zorluk çekmeye başlıyoruz. Çünkü biz hemen hemen farkındaysanız her gün sizlere araç çekmeye çalışıyoruz. Her gün bir araçlar yetiştirmeye çalışıyoruz. Bulmaya çalışıyoruz. Bizim bu süreçte bu şekildeki davranışlar e, balta vuruyor. İşimize balta vuruyor. İnsanın böyle şevkini de kırıyor.
Ee, mesela bugün bir ikinci aracımız vardı. Ee, ilk aracımız geldi. İkinci aracımız gecenin üçünde beşinde mesaj atmış. Ee, şehir dışında genelde hep aynı bahane. İşlerim çıktı, ondan dolayı gelemeyeceğim diye. Hem de kısa mesajla dönüş tabii o saatte. Bunda art niyet ararım ben. Niye art niyet ararım? O saatte tabii kimse kısa mesaja bakmayacaktır. Telefonda aramasına da tabii o saatte rahatsız etmeyeyim diye düşünmüştür karşı taraf büyük bir ihtimalle. Öyle hadi iyi niyetli olalım. Ama e, yine ben bir art niyet ararım çünkü o saate kadar neredeydin? E, hiç belli değildi. Geçin hadi geçin buyurun diyebilirim. O yüzden dediğim gibi hani e, videoları çekerken çoğu zaman böyle yorumlar kısmına baktığımızda güzel yorumlarınız da geliyor. Eklediğiniz böyle eksik kaldığımız şeyler zaten olabiliyor. Bunları söylediğiniz e, yorumlar da geliyor. Bunlardan gerçekten mutluluk duyarak cevap veriyoruz. E, bazen de böyle hiç gereksiz e, muhabbetler de dönebiliyor. Yani arabayı anlattığımız, yani arabanın şurasında toz var ya da ne bileyim paspası temizlenmemiş, ona takılıyorsunuz. Ee, ne bileyim biz gerek yani arabanın oradaki paspasındaki toza değil de bizim anlattıklarımıza takılsanız araçla ilgili verdiğimiz bilgilerden daha hoşnut olursunuz. En azından bilgiler vermeye çalışıyoruz. Sizler için bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Alacaklara bir ışık tutmaya çalışıyoruz bu araçları. O yüzden o şekilde değerlendirirsek seviniriz. Tekrardan ee, abi aracınızı bize getirdiğiniz için te- teşekkür ederim. Bu çok <laughs> elim takılıyor her seferinde. Ee, günün sonunda yani işin özetinde bu bir altı E-Torq motorlu Egea gayet güzel, yeterli seviyede bir performans sunabiliyor. Ee, yürütme maliyeti dediğim gibi düşük, e, yüksek model, e, problemi bulunmayan, şanzıman konusunda da gayet yeterli. Dediğim gibi hafiften böyle sadece bazen vites geçişlerimiz belli oluyor. Ee, çok fazla böyle bir sorunlu şanzıman da olmadığından kaynaklı çok güzel tercih edilebilecek araçlardan bir tanesiydi. Biz de bu aracı kullanmaktan mutluluk duyduk. Abi tekrardan söylüyorum, e, teşekkür ederiz aracınızı bize getirdiğiniz için.
Rica ederim. Ne demek, her zaman.
İnşallah bir dahaki e, şeyde Fiat modeli, yine Fiat modeli mi abi?
Bir sonra ne zaman olur bilmiyoruz ama aynen. <laughs> Yeni bir araba çıkarırsa bakalım.
Yeni bir Fiat modeli inşallah beraber oluruz.
Evet. İnşallah.
Volkan abi sen aktaracağın bir şey var mı? O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Oto Kaşif'le kalın.